Bilgisayar başında imkansız zorluğuyla bilinen, hiç kimsenin sonuna ulaşamadığı bir oyunun sonuna ulaştınız ve kazandınız. Son savaşta kahraman Lucas dışındaki herkes öldü. Buna gerçekten zafer diyebilir miydiniz? Ana karakterimiz bunu çok düşünmeden yayınındaki izleyicileriyle konuştuğu sırada oyun yapımcılarından bir mesaj alır. Yeteneklerin takdire şayan. Lütfen buraya gel ve bizi kurtar. Ana karakterimiz onların dolandırıcı olabileceğini düşünürken kendini bir anda savaşın ortasında bulur. Daha ilk bölümlerde ölen imparatorluğun işe yaramaz 3. prensi Ash olmuştur. En azından oyundaki sistem penceresini görebilse de önünde çok zorlu bir görev vardır. İnsanlığı ve canavarları birbirinden ayıran son hat olan sınırı korumakla görevlendirilmiştir. Sürekli kale duvarlarını geçip insanlığı yok etmeye çalışan bu canavarları durduracak son hattı korumak zorundadır. Eğer koruyamazsa insanlık harap olacaktır. Kale, askerler, oyundayken elde ettiği bilgiler, stratejiler ve sistem her şey onun elinde olsa da bu kadar çetin bir durumda hayatta kalıp oyunda kurtarmayı başaramadığı karakterleri kurtarabilecek mi? Bu manganın adı I Become the Tyrant of the Defense Game.